Kadınlar yufka açıyormuş, onlarla yufka yaptım. Oradan polis arkadaşlarla kahvaltı yaptım, şey, çay içtim. Şimdi sizlerle.
Eğer sana da geçmiyorsa ben istifa edeyim, gideyim.
Valla ilginç ya.
Geçmiyor, harbi geçmiyor abi.
Hep böyle böyle şeyler yani.
Geçtiği zaman Abi şey yaptırmıyorlar ya.
Onların da
Basın metni olarak birazdan dağılır. Yağmur yağıyor, tek tek bu konuya girmeyeyim. Ee, projemiz ne, üstad, ne zaman başlıyoruz kazmayı, ne zaman vuruyoruz?
Kısmet olursa Haziran'ın ortasında başlayacağız.
Ha, evet.
Ee, yedi yüz günden çok daha kısa sürede bitireceğiz başkanım.
Kaç gün sürecek? Ne kadar sürer normalde?
beş yüz günden daha az sürecektir başkanım.
Beş, normalde işin süresi yedi yüz gün, beş yüz gün gibi bir süre sözü veriyor yüklenici firmamız. Ee, şimdiden Yahşihan'a hayırlı olması dileğiyle buradan bizi izleyen vatandaşlardan özür diliyoruz. yedi yüz gün, beş yüz gün süreyle yollar kazılacak, bazen çamur, bazen sular kesilecek. Ee, bir belediye başkanının en riskli yaptığı yatırım altyapıdır. Biz o riski göze alıyoruz çünkü Yahşihan'ın en az yüz yıl sorununu çözmüş olacağız. Buradan emeği geçen Sayın Vekilimiz, Sayın İl Başkanımız, e, iktidarın Sayın Vekiline ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlçemize böyle bir yatırımda bize destek verdikleri için altyapı dediğim gibi yetmiş üç milyon, bunun üç buçuk milyonu TEDAŞ, bir buçuk milyonu e, doğalgaz, altmış sekiz milyon da İller Bankası ile beraber Yahşihan Belediyesi'nin artı K D V şeklinde. Bu basın metnini bizim arkadaşlar hazırlarlar, size pas ederler. Yine almış olduğumuz bir milyon bir hibe kredimiz var, hibemiz var. Bu da sokak hayvanlarıyla ilgili Patiköy kuracaktık. Bunun hazırlıkları da bitti. Geçen hafta içinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı e, Bakan Yardımcımızı ziyaret etmemizde bize bir milyon bir hibe verdi. Allah nasip ederse e, hayvan barınağımızın ismi de biliyorsunuz milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy veterinerdi. Onun adını yaşatmak için Mehmet Akif Ersoy e, Sokak Hayvanları Rehabilitasyon ve Bakım Merkezi olarak öyle bir düşüncemiz var. Yahşihan Belediyesi olarak bir milyon hibe bir desteği almış bulunuyoruz.
Vatandaşa bunu ilan ettik ve dilekçeler topladık biz. Yaklaşık bu Ocak-Şubat aylarına kadar devam etti dilekçe toplama işimiz. Ondan sonra pandemi gündeme geldiği için dilekçeleri değerlendirdik biz ama uygulama aşamasına geçemedik. Bu son ay, beşinci ayda imar uygulaması projelerini bölge bölge, üç bölgeye ayırarak başladık. İlk bölgemiz şu anda ilana çıkardığımız bölge.
Burası yüz kırk sekiz yani yüz elli adadan oluşan üç yüz elli hektara yakın bir alan. İlana çıkardık. İmar Müdürlüğümüzde şu anda askıda. Vatandaşlarımız geliyorlar, kontrollerini yapıyorlar. Eğer bir itirazları varsa dilekçelerini alıyoruz. Ona göre ilandan sonra düzeltme işlemini yapacağız. Genel anlamda memnuniyetlerini belirtiyorlar. İlan safhamız devam ediyor.
Yenişehir Kavşak'ta battı geçti. Sanayide bir de mezarlığın orada var. Yalnız e, proje aşamasında e, finans bekleniyor. İnşallah geldiği zaman da hem Kırıkkale'miz hem kırk iki vilayet burada uygun bir alt geçite e, kavuşmuş olur. İtirazlar falan bitti. Tamamen sözleşme imzalandı. Yer teslimi yapıldı. Haziran ilk haftası Allah nasip ederse kepçe kamyon giriyor. Buradan herkese hayırlı uğurlu olsun diyoruz.